Evet. Cevaplar gelmeye başladı. Miraç sen yaz güzelce. İnşallah yazmışsındır bundan öncekileri. Kaydolmamış çünkü. Beş basamaklı en büyük tek doğal sayı. En büyük sayıyı oluşturacağım. Büyükten küçüğe yazıyorum. Özür dilerim. Büyükten küçüğe yazmadım. Yukarıdan kopya çekeyim dedim. Yanlış yerden kopya çektim. sekiz, altı, beş, üç, bir. En büyük sayı yazdım ve şans eseri yazdım. En büyük sayı da tek çıktı. O yüzden herhangi bir şeyi kaydırmama gerek yok. Bu iki tane boş bıraktığım yer size ödev. Buralar ne? Size ödev. dokuz basamaklı diyor. İşiniz zor ama uğraşın. Okulunuz yok nasılsa. Sayıları sıralayacağım. Şimdi arkadaşlar sayıları sıralarken önce şuna bakın. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Şimdi sayıları sıralarken e, rakamlarına sol baştan başlamak lazım. İşte bir, yedi. bir mi büyük, yedi mi büyük, yedi daha büyük. O zaman bu sayı bu sayıdan büyüktür diye ezbere gidiyorsunuz. Gitmeyin. Önce bir ikisi de kaçar basamaklı ona bakın. Kaç basamaklı sayıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı. Bu kaç basamaklı? bir, iki, üç, dört, beş, altı basamaklı. Arkadaşlar yedi basamaklı bir sayı her zaman altı basamaklı bir sayıdan daha büyüktür. Geldim şu soruya bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamaklı. Ha, şimdi basamak sayıları eşit. Basamak sayılarına göre sıralayamadım. O zaman neye göre sıralayacağım? Basamaktaki hangi sayılar olduğuna göre sıralayacağım. Yani bakıyorum teker teker. Her zaman soldan başlayın. Soldan başlıyorum. Burada altı var. Burada da altı var. Eşitler birbirine. Birbirlerini yenemediler. Öyle düşünün. Burada üç var. Burada üç var. Birbirlerini yenemediler. Burada sıfır var. Burada sıfır var. Birbirlerinin aynısı. Burada yedi. Burada yedi. Farklı iki rakam bulana kadar gidiyorum. İşte buldum. iki var, üç var. Şimdi iki mi küçük, üç mü? iki daha küçük. O zaman koydum küçüktür işaretini. Basamak sayıları farklıysa basamak sayısı fazla olan her zaman büyüktür. Basamak sayıları aynıysa soldan başlanarak sayılara bakılır teker teker rakamlara. İlk farklı yerdeki duruma göre iki üçten küçük olduğu için örneğin küçük olur.
Burada rakamlar eşit mi hepsinin? Hı hı. Mesela birinci soruda önce ne yapıyorduk? Rakamları sayıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz basamaklı. O zaman ben derim ki dokuz basamaklı olan sayı sekizden daha büyüktür sekiz basamaklı olan sayıdan. sekiz basamaklı olan sayı da yedi basamaklı olan sayıdan daha büyüktür. Daha fazla basamağı var çünkü. Evet. Aynı basamaklı olanlar var. üç, altı, yedi, üç, altı, yedi, üç, altı, yedi. Mesela ikinci soruda hepsi kaç basamaklı? yedi basamaklı, yedi basamaklı, yedi basamaklı. Basamak sayısına göre sıralayamadıysam o zaman en soldaki sayılardan başlıyorum sıralamaya. Zaten en soldaki sayılar hepsinin farklı. O zaman ne olacak? sekiz bin şu sayı, birinci sayı daha büyük olacak. Çünkü sekiz kimden büyük? beşten büyük. Bu da buradaki beş sayısı üçten büyük olduğu için bu sayıdan daha büyük olacak. Diğerleri, sayıyı yanlış yazdım. Diğerleri size ödev. Dünkü ödevleri çözmüşsünüzdür inşallah. Ne yapmış? Burada sayı, rakamla yazmış sayıyı. Güzel. Burada harflerle, kelimelerle yazmış. Burada yazdıkları sayıyı da atıyorum siz elli altı milyon yedi yüz elli bini de rakamla yazın, sonra sıralayın. Burası ödev. Burası. Şimdi bakalım. Şu uygulama on dokuza bakalım. Soldaki size ödev. Geldik buraya. Kare var, yuvarlak var, üçgen var. Buraya gelecek rakamları diyor tespit edelim diyor. Büyükten küçüğe mi sıraladım? Sıkıntı yok ya. Su küçüğün söz büyüğün. Ben söz almayı sevdiğim için büyükten küçüğe sıralamışım. Sıkıntı yok. Onu okumamışım hiç. Ama işte siz benim gibi yapmayın. Siz soruda e, büyükten küçüğe mi istiyor, küçükten büyüğe mi istiyor? Ona dikkat edin.
Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın arkadaşlar. Hadi geldik buraya. Büyükten büyüktür demiş. Soldaki sayı sağdakinden daha büyüktür. Şimdi kaç basamaklılar bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamaklı. Her ikisinde de basamak sayısı eşit mi? Evet. O zaman ne yapacağım? Rakamlarına göre sıralayacağım. Burada iki var, burada iki var, eşit. Bu ikilere göre sıralayamadım. Şu karenin olduğu basamağı bir atlayayım, tamam mı? Şuraya geleyim. Burada beş varken burada beş var, eşit. Burada iki varken burada iki var, eşit. Burada üç varken burada üç var. üç varken üç var. sıfır varken sıfır var. dokuz varken dokuz var. Bakın buradaki bütün sayılar birbirine eşit. Bu iki de eşitti. O zaman bu koskocaman sayıları sıralayacak olan buradaki kare içine dolduralım ve buradaki üç sayısı. Eğer buradaki kare rakamı üçten büyük olursa bu, bu sayı komple bu sayıdan büyük olur. O zaman bu kare yerine ne yazabiliriz? dört üçten büyüktür. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yazabiliriz. Tamam mı? Rakamları üçten büyük olan rakamlar. Geldim alttaki soruya. Kaçar basamaklı bir bakalım her ikisi de. Renk değiştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkisi de yedişer basamaklı olduğu için ne yapacağız? Sayılara bakacağız. Şimdi bilinmeyen olduğu rakamları bir geçiyorum. İlk basamak. Burada yedi var. Burada yedi var. Burada iki var. Burada iki var. Burada beş var. Burada beş var. Burada iki var. iki, sıfır, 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 sıfır. Diğer tüm sayılar aynı olduğu için bu iki sayının büyük veya küçük olması neye bağlı? Buradaki dairenin altıdan küçük olmasına bağlı. Peki altıdan küçük olan rakamlar nelerdi? beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Evet. Ava çıktım. Nerede yanlış yaptım? Arkadaşlar cevabı bir kere yazınca ben okuyorum. Arka arkaya üç kere yazmayın. Nerede yanlış yaptım? Uyuyan millet. Arka dörtlü. Kaldır kafayı. Ekrana yaklaş. Evet. Sıfır. Yazamam daire yerine. Niye? Burada bu daire sayının başında. Hiçbir sayı, ne demiştik biz? Hiçbir sayı sıfırla başlamaz. Ben bu sıfırı buraya yazarsam sıfırla başlamış olur sayım olmaz. O yüzden buraya sıfır yazamam. altıdan küçük rakamlar yazmam gerekiyor. Evet. Ama sıfır olmaz. Aysun bir de olur bak, tamam mı? bir de ekle oraya. beş, dört, üç, iki, bir.
Sadece sıfır yazamıyorum. Aynen İremcim. sıfır yazarsam yedi basamaklı değil altı basamaklı bir sayı olur. Aynen öyle Mina. bir yazılıyor, sıfır yazılmıyor. Geldim buna. Bu buradan küçükmüş. Basamak sayı sayayım ama renk değiştirelim. altı altı sorular. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Basamak sayıları aynı. Rakamlara bakıyorum. bir, bire eşit. Bilinmeyenin olduğu bir sonraki basamağa atlayayım bir diğerlerine bak. iki, iki var. Burada bir farklılık var. sekiz sayısı yedi sayısından nasıldır? Büyüktür. Hani şimdi şöyle düşünün. Ben en soldan başlayarak diyelim ki üçgen yerinde de dokuz yazsaydı. Örnek veriyorum, tamam mı? Üçgen yerinde dokuz yazsaydı. Yazalım mı? dokuz yazdım. Hadi sıralayalım bu şekilde. bir bire eşit, dokuz dokuza eşit, iki ikiye eşit. sekiz yediden büyük olduğu için burada büyüktür olması gerekmez miydi? Evet. O zaman benim üçgen yerinde dokuz yazması işimi bozdu. Yani şöyle düşünün. Sanki burada büyük bir duvar olması lazım. Ve benim artık buradaki sayılara bakmamam lazım. Çünkü bakarsam ileride ne olacak? İşler sarpa saracak. sekiz yediden daha büyük çıkacak. Büyüktür yazmam lazım. Ben ileride büyüktür yazamayacağım için, çünkü benden bu sayının küçük olmasını istemiş. Ama ben buradaki dokuz üçgene eşittir dersem devam etmem lazım. sekiz yediden büyük çıkacak, çıkacak ileride. İleride çevirme var. Doğru mu? Polis var. O yüzden ileriye gitmemesi için, şuralara artık bakmamam için, buralarda eşitti zaten. Benim şurada en başta üçgenimin ne olması lazım? dokuzdan büyük mü olması lazım? Soru yanlış mı yazmış arkadaşlar? Üçgen dokuzdan büyük olur mu? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Fatma sen nasıl yazdın onları teker teker öyle? Aysun, e, yani dersi kapatacağız birazdan. Daha sonra biz burada olmayız muhtemelen. Sen yemeği bitirdiğinde. Rakam olmazsa zaten sayı yazamayız. Rakam olarak olmaz demişsin ama e, rakamlar dışında herhangi bir sayı yazılmaz. Basamaklarını doğru mu saydık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doğru saymışız. Nerede hata var? Üçgenin dokuzdan büyük olması lazım. Olmadı. O zaman Bu soruya yanlış diyoruz ki gerçekten yanlış. Üçgen dokuza eşit olamaz. dokuzdan küçük olursa yerine sekiz yazarsak ne olur bakalım mı? Mor rengim benim görünmüyor mu orada ya? Daha cırtlak bir renk seçelim şöyle. Bakın üçgen yerine sekiz yazdım. Hani herkes bir işte sekiz, dokuz vesaire diye yaz, sekiz, yedi, altı falan yazdı. O yüzden inceliyorum. Mesela sekiz olma durumunu inceliyorum. bir, bire eşit. dokuz, sekizden büyük olduğu için soldaki sayı sağdaki sayıdan büyüktür derdim. Doğru mu? O yüzden sekiz yazamıyorum. Yine büyük çıkıyor burası. O yüzden bu soru yanlış arkadaşlar. Ben hiç bakmamıştım sorular doğru mu yanlış mı diye. Yanlışmış. Üstüne çok mu abarttım? Ne yaptım? Yanlış. Hadi iyisiniz. Bir tane yanlış sorumuz var. dokuz da yazamayız. Neden yazamayacağımızı hadi inceleyelim. Ahmet Toklu, iyi dinle. dokuz yazıyorum. Üçgen yerine dokuz yazıyorum. dokuz yazdığımda ne oluyor bakalım. bir, bire eşit. dokuz, dokuza eşit. iki, ikiye eşit. sekiz, yediden büyük olduğu için buradaki sayı buradaki sayıdan büyük oluyor. Ama bize küçüktür yazmış ortaya. O yüzden e, oraya dokuz da yazamam. Tamam. Artık kapattım bu soruyu. Kafanızı karıştırmasın. Gel lan. Gel gel. Küçül azıcık. Evet. Bakıyorum buradaki sorulara. Buradaki soruları bence siz çözersiniz. Biraz uğraşırsınız, çözersiniz. Özet bakın. Dünkü derslerde şunu mesela birinci soruyu dün işlemiştik. Bölükleri yerleştireceksiniz, buradaki sayıları bölüklere yerleştireceksiniz. Bakalım bu soru sayı mıymış? Doğru yanlışları yapacaksınız. Bir de şöyle bir şey. Şu üçüncü soruya dikkat edin. Demiş ki bu rakamları birer kez kullanın demiş. Tamam mı? Buna dikkat edin. Yani birer kez kullanmak demek altıyı, üçü, sıfırı, ikiyi, beşi, biri bir kez yazarsanız başka bir basamağı tekrardan yazamıyorsunuz. Tamam mı? Size rakamları birer kez kullanın yazabilir soruda veya rakamları farklı diyebilir. Rakamları farklı demek de aynı şey. İkisi aynı şey. Çözümleme yine size ödev sayfası. Ama bu sefer ne yapmış? Çözümlemiş size. Çözümlenmiş halini vermiş. Bunları toplayacaksınız. İşte mesela burada beş tane birlik var. dört tane onluk var. Yüzlük var mı? Yok. Yüzler basamağı sıfır. Binlik var mı? Var. iki tane.
on binler yok sıfır. yüz binler var mı? Evet beş. Milyonlar var mı? Evet dört gibi yazacaksınız. Oradaki açık sayıları ne yapacaksınız? Toplayacaksınız. Kubilay, Miraç mıydı ismi? Kubilay olan. Sen bayağı süre tutuyorsun ha. Ben tutmuyorum. P D F bittiğinde ders bitecek. Bak otuz beşinci sayfadayız. kırk bire gelince bitecek. En soluna bu sayının diyor. En soluna iki yazılırsa sayının değerinde nasıl bir değişme olur? Hadi gelin en soluna iki yazdım. Ben hangi basamağa iki yazdım? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar. Peki ben iki sayısını yazdım buraya. on milyonlar basamağındaki iki sayısının basamak değerini bulalım. Nedir? Sağ tarafa sığmayacak. Şuraya yazıyorum. yirmi milyondur. Ben o zaman şöyle düşünüyorum. Ben bu sayının en soluna masum, zavallı bir iki sayısını ekliyorum. Ama bu iki sayısı on milyonlar basamağında olduğu için sayı ne yapıyor? yirmi milyon kadar artıyor. Tamam. beş milyon mu? Yusuf. Sayının değeri hem artıyor. Ne kadar artıyor? yirmi milyon artıyor. Mesela soruyu devam ettireyim. yüz milyonlar basamağına da bir ekleyeyim. bir ya çok küçük bir sayı değil mi? bir. Ama bu bir nerede? yüz milyonlar basamağında. O zaman o, oradaki birin basamak değeri nedir? bir çarpı yüz milyondan yüz milyon kadar artar yine. Geldim dördüncü soruya. bir ile ikinin yerini değiştir diyor. bir nerede burada? iki nerede burada? bir ile ikinin yerini değiştirirse basamak değerleri toplamı kaç artar? Şimdi iki sayısı yüzler basamağındaymış. Bu soruları nasıl yapın biliyor musunuz? Şu an bu sayı ne? dört milyon yüz yetmiş altı bin iki yüz kırk sekiz. Ben bir ile ikiyi yer değiştirirsem sayım ne olur? dört milyon. Artık bir yerine iki yazacağım. iki yüz yetmiş altı bin. iki yerine de bir yazacağım. Bu da yeni sayı. Şimdi basamak değerlerin toplamı kaç artıyorsa sayı da o kadar artar. Sayı artmasıyla aynı şey. O zaman ben yeni sayımdan Eski sayımı çıkarırsam bu basamakların, bu sayıların yer değiştirmesi sonucu basamak değerinin ne kadar arttığını görürüm. iki yüz bin mi? Niye iki yüz bin dediniz? Şimdi şöyle düşünün. Yüz binler basamağında mantıken de çözelim. Çıkarma işlemini yapacağım ama mantıken de anlatayım. Eşit çıkacak zaten. Yüz binler basamağında ne var? bir var. Yeni durumda burada kim olacak? iki. Bak yüz binler basamağı birdi, iki oldu. Ama yüz binler basamağı. Yüz binler basamağı bir tane yüzlük arttı. Kaç tane arttı? Bir tane yüzlük arttı. O zaman yüz bin arttı. Peki gelin yüzler basamağına bakın. Yüzler basamağı da iki oldu. iki idi, bir oldu. Yüzler basamağı bir azalırsa yüzler basamağı azaldığı için bir tane yüz azaldı. O zaman bir sayıyı bin artırıp yüz azaltırsak binden yüzü şey, yüz bin artırıp bin azaltırsak yüz binden yüzü çıkartmamız gerekir. Yani doksan dokuz bin dokuz yüz artıyormuş. Aynı şekilde şuradaki çıkartma işlemimizin sonucu da doksan dokuz bin dokuz yüz olacak. Tamam. İki yoldan çözdüm. Şu ikinci yol olsun. Bakın yüz binler basamağı bir de iki oldu. yüz bin arttı. Ama yüzler basamağı da iki iken bir oldu. Burası da yüz azaldı. Burası yüz bin artmıştı. Burası yüz bin artmıştı. Burası yüz azalmıştı.